Sunar.
Efendim mutlu sabahlar. Bugün 22 Kasım Pazartesi, sağlığına özen gösterip bu konuda yetkin isimlerden en doğru ve en güncel bilgileri öğrenmek isteyenlerin programı En Sağlıklısına hoş geldiniz sevgili seyircilerimiz. Evet, bugün okullar yeniden yüzde eğitime bir hafta aradan sonra başladı. İstanbul trafiği bu sebepten oldukça yoğun sevgili seyirciler. Tüm öğrencilerimize zihin açıklığı ve negatif günler diliyoruz ve öğretmenlerimize, eğitim ordumuza da elbette. Programda bugün çok değerli iki bilim insanıyla toplum sağlığını yakından ilgilendiren konu başlıklarını her zaman olduğu gibi 55 dakika süresince masaya yatırıyor olacağız. Efendim ilk bölümde kalp sağlığımızı konuşacağız. Çok değerli uzmanımız Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi kardiyoloji uzmanı Doçent Doktor Cüneyt Koçaş olacak. İkinci bölümde ise sevgili seyircilerimiz epilepsi konuşacağız. Epilepsi ataklarını, tedavisini konuşacağız ve yanı sıra uyku sorunlarını konuşacağız. Efendim İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesi Nöroloji Ana Bilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Nerses Bebek Hocam bizlerle olacak. Ama her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Covid-19 ile ilgili son rakamları ekrana yansıtıyoruz ve haritamız ekrana geldi bile. Efendim dün 350.163 adet Covid-19 testi yapılırken 21.177 vatandaşımızın maalesef testi pozitif çıktı. 195 vatandaşımız hayatını kaybederken 34.290 vatandaşımız iyileşti sevgili seyircilerimiz. Ve illere göre haftalık vaka haritası da belli oldu. 18 yaş üstü nüfusta ikinci doz aşı uygulananların oranı %80,61, birinci doz aşı yapılanların oranı %90,28 olarak kayıtlara düştü. Türkiye'de bugüne dek uygulanan aşı miktarı ise 119 milyon 327 bin 719 doza yükselmiş oldu sevgili seyirciler. Evet, bu harita böyle. Başka bir harita var sırada. Haftalık vaka haritası da güncellendi Sağlık Bakanlığı'nca. En çok vaka artışı olan 3 il. Neresi bakalım? Tunceli, Osmaniye ve Çanakkale olarak sıralandı. Ordu'ysa 499 vaka yoğunluğuyla zirveye çıktı. Bu arada İstanbul'da çok küçük bir artış var son bir haftada. Ankara ve İzmir gibi metropollerde ise bir miktar düşüş yaşandı. Haberimizi izliyoruz.
İllere göre haftalık Covid-19 vaka sayısı haritası güncellendi. Ordu vaka yoğunluğuyla zirveye yerleşti. 6-12 Kasım döneminde Covid-19 vaka sayısı her 100 bin kişide İstanbul'da 308, Ankara'da 241, İzmir'de 68 oldu. Ordu 499 vaka yoğunluğuyla zirveye çıktı. Geçen hafta açıklanan haritada Karabük ilk sırada yer alıyordu. Vaka yoğunluğu bir önceki haftaya göre en çok artan 10 ise Tunceli, Osmaniye, Çanakkale, Kırklareli, Balıkesir, Bilecik, Hatay, Tekirdağ, Adana, Bartın oldu.
Evet sevgili seyircilerimiz, ne demiştik? Kalp sağlığı konuşacağız. Efendim kalp kapak hastalıklarından tabii yöntemine, kalp krizine kadar birçok konuyu konuşacağız. Çok değerli hocam, kardiyoloji uzmanı doçent doktor Cüneyt Koçaş bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Meral Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Şimdi kalp sağlığı tüm dönemlerin en hit konusu. Çünkü kalp hastalıkları açısından çok da öyle karnemiz iç açıcı değil bizim de. Özellikle şu Covid-19 dönemindeki bir takım tartışmalar var. İşte enfekte olduğunuzda kalbi de tutabilir ya da aşı olduğunuzda, özellikle BioNTech üzerinde hep bir tartışma vardı. Kalp kapak iltihabı, miyokardit olma riski var diye böyle haberler çok yayıldı. Önce bunu soracağım güncelden. Akabinde kalp krizini soracağım hocam.
Tabii Covid maalesef kalp hastalıkları üzerine de ciddi etkileri oldu. Açıkçası iki tür etkisi var Covid'in kalp hastalıkları üzerine. Birisi direkt kalbi tutması şeklinde.
Hı hı.
İşte az önce bahsettiğiniz miyokardit dediğimiz kalp kasının tutulması, kalp yetmezliği olması. Bazen de kalp krizi şeklinde durumlarla da görebiliyoruz. Kalp damarlarının tıkanması şeklinde aşırı pıhtı artışı oluyor biliyorsunuz Covid sürecinde. Bütün damarlarda olduğu gibi kalpte de oluyor. Bu şekilde bir etkisi var. Ama bundan daha çok hani az önce bahsettiğiniz tartışmalar bizi daha fazla etkiliyor açıkçası.
Evet.
İndirekt etkileri ne oluyor?
Aşıdan böyle korkanlar biliyorum ben hocam. Özellikle BioNTech aşısı ile ilgili çok gündemde olduğu için mRNA aşıları ile ilgili.
Evet. Hem o tarafından var, hem insanlar aşı yaptırmaktan maalesef bu tartışmalardan dolayı çekiniyorlar ve yaptırmıyorlar. Hem de kalp kontrollerine insanlar bu süreçte gelmediler maalesef. Biz Covid sürecinin başında şunu gördük. Kalp krizi vakalarına ciddi bir azalma gördük başlangıçta.
Hı.
Hafif kalp krizi vakaları ciddi şekilde azaldı.
Hı.
Biz dedik bu kalp krizleri nereye gitti? Acaba dedik hani insanlar evlerinde oturuyorlar, stresleri azaldı.
Vakalar mı azaldı diye düşünmeye başlamıştık ama sonra gördük ki bunlar daha ağır formlarda bize gelmeye başladılar. Erken zamanlarda gelirken işte ağır bir kalp krizi olmadan tedavi etme şansımız varken artık çok daha ileri noktalarda maalesef kalp krizleri bize gelmeye başladılar. Dolayısıyla Covid'den çekinmenin bu tür bir indirekt etkisi var. Son süreçlerde gördüğümüz şey ise o bahsettiğiniz aşı meseleleri. Maalesef aşı konusunda çok ciddi bir yanlış bilgilendirme var. Toplumda yanlış bir algı var. Özellikle BioNTech'le ilgili. Görülebilir. Tabii az sayıda da olsa hani kalp kası iltihabını görebiliyoruz. Diğer işte bazı tansiyon dengesizlikleri görebiliyoruz. Nadiren kalp krizleri görebiliyoruz aşıya bağlı.
Hı hı.
Ama şunu düşünmek lazım. BioNTech dünyada milyarlarca kişiye yapılmış bir aşı. Pek çok kişiye yapıldı.
Hı hı.
Bu kadar kişiye biz basit günlük hayatta kullandığımız ağrı kesicileri bile versek bu kadar kısa zamanda belki onlarda da buna benzer yan etkileri görebilecektik açıkçası.
Yan etki olabilirdi. Peki hocam, şimdi kalp krizine geçeceğim. Neden geçeceğim? Çok genç yaşlarda da artık kalp krizlerine rastlıyoruz. İşte halı sahada futbol oynarken bakıyoruz işte 30 yaşında, 25 yaşında çok gencecik insanlarda da kalp krizi olabiliyor. Neden kalp krizleri bu kadar arttı? Yanı sıra kalp krizi belirtisi var mı? Yani kalp krizi gelmeden ben artık geliyorum, dikkat et sağlığına diye alert ediyor mu insanlara?
Tabii ki Meral'in burada en çok artmasının sebebi bizim yaşam tarzı değişikliklerimiz. <clears throat> Eskiden çok daha fiziksel aktivitemizin fazla olduğu bir hayat tarzımız vardı. İşte bundan 20-30 sene öncelerini kıyaslayacak olursak şehir hayatına geçmeyle beraber artık yürüme mesafelerimiz çok daha kısalmış durumda.
Hı hı.
Egzersizimiz azaldıkça kalp damarlarımızda kolesterollerin birikimi ve buna bağlı da kalp krizi riskimiz ciddi şekilde artabiliyor maalesef. Yine beslenme tarzımızda her geçen gün daha fazla fast food, hazır gıdalar, paketlenmiş ürünler, bunların da açıkçası uzun vadede kalp damar tıkanıklıkları ve diğer bütün damarlarda tıkanmalara sebep olduğunu biliyoruz. Bunlara sebep oluyor. Buna bağlı olarak artık çok daha genç yaşlarda maalesef kalp krizi vakalarını, kalp damar tıkanıklıkları vakalarını görebiliyoruz. Bu konuda tabii şanslıyız ki kalp krizi gelmeden önce belli belirtileri veriyor. Direkt çok değişken, bazen aylar öncesinden belirtiler verebiliyor, bazen haftalar öncesinden olabiliyor.
Ne kadar süre önce mesela?
Daha yaş ilerledikçe daha erken belirtiler verme, görme şansımız oluyor. Ama maalesef daha gençlerde az önce bahsettiğiniz halı sahada top oynarken kalp krizi geçirme olaylarını görüyoruz. Çünkü gençlere doğru gittikçe bu belirtiler biraz daha geç gelebiliyor açıkçası.
Hı.
Burada en uyanık olmamız gereken nokta göğüs ağrısının olması. Hastanın göğüs ağrısı varsa bu bize bir kalp krizi öncüsü olarak belirti verebiliyor. Ne şekilde olacak?
Hı. Hı.
Özellikle yürürken, merdiven çıkarken, ağır eforlarda, özellikle kış günlerinde soğuk havaya karşı yürürken, işte yemeğin üzerine yürürken olan göğüs ağrıları bizim için oldukça
Neresi ağrıyor hocam? O nasıl bir ağrı?
tam göğüs kafesinin orta kısmında en tipik olan ağrıdır. Bu bölgede olur. Mideye doğru yayılabilir, karna doğru, çeneye, üst çene, alt çeneye doğru yayılabilir, sol kola doğru yayılabilir.
Sırtımıza yayılabilir. Ağrının tipi de çok önemli. Baskı şeklinde, yanma şeklinde, böyle genel rahatsız edici bir ağrı. Hani noktasal ağrıları çok da fazla kalple ilgilendirmiyoruz ama yaygın, sıkıştırıcı, yanıcı vasıfta bu anlattığım yerlere yayılan ağrılar özellikle de eforla ilişkili ise hani bir merdiven çıkmaya başlıyoruz, ikinci katta ağrımız oluyor, durmak zorunda kalıyoruz. Bu bizim için ciddi bir alarm edici bir göğüs ağrısı şekli aslında.
Peki şunu merak ediyorum. Örneğin merdiven çıkarken bir nefes darlığı geldi, ağrı geldi. Bu kalpteki sorunun ne olduğunu belirten bir ağrı mıdır? Atıyorum damar tıkanıklığı. Oradan hissedilebiliyor mu? Yani kalp krizinin gelişindeki o semptomlar sorunun ne olduğuna dair bir ipucu veriyor mu?
Aslında bize ciddi ipuçları veriyorlar bu konuda.
Hı.
Şimdi normalde vücudumuzun bütün organları çok ciddi bir şekilde yedekli olarak planlanmıştır. İstirahatteyken, hafif egzersizlerde damar tıkanıklığı olmasına rağmen bir ağrı veya nefes darlığı olmadan vücut kendi kendine bir şekilde idare edebiliyor.
Hı hı.
Çünkü yan damarlardan bypass yapma şansı var. Damarların zaten yapılma tarzı oldukça genişleyebilir şekilde olduğu için normal hayatta belki hiçbir ağrı oluşmayabiliyor. Ama yürümeyle, ciddi egzersizle beraber o bölgedeki hücrelere yeteri kadar kan gitmediği için bu nefes darlığı yapabilir, göğüs ağrısı yapabilir. Özellikle bu egzersiz sırasında ortaya çıkan bu tür şikayetler bize o bölgeye giden, kalbin o hücrelerine giden damarlarda bir sorun olduğunu düşündürüyor daha sadece konuşmamızla beraber.
Buradan şunu anlayabilir miyiz hocam? Örneğin beyefendiler kendi aralarında şirketlerinde işte mahalledeki arkadaşlarıyla sık sık halı saha maçları yapıyorlar. Ya da işte mahalledeki spor salonuna gidip çok ciddi efor sarf edecekleri bir takım fitness hareketleri yapabiliyorlar. Bunlardan hepsinden önce risk grubundalarsa bir kalp check-up'ı yaptırmaları gerekir mi?
Evet, mutlaka özellikle 40 yaşın üzerindeki erkekler için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Veya sigara içen ve ailesinde ciddi kalp hastalığı riski olan kişiler için de erkeklerde özellikle bunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ağır bir efora girmeden önce mutlaka bizim efor testi dediğimiz testlerle bizim gözümüzün önünde o eforları yapmalarında yarar var. Çünkü bir gizli damar tıkanıklığı olabilir. Başka bazı ritim bozuklukları olabilir.
Hı.
Onlar da tabii bizim gözümüzün önünde olmadan bunları yaptıklarında ciddi kalp sorunları ortaya çıkabiliyor. Kalp krizlerini görebiliyoruz maalesef.
Peki maalesef diyoruz ki şimdi ekranda da görüyoruz bir kalp krizi geldi. Ve siz artık hani o an hem yanınızda şahit olan için çok zor bir an hem de sizin için artık hayatınız film şeridi gibi bir yandan gözlerinizin önünden geçiyor. Çünkü ciddi bir durum bu.
Evet.
Kalp krizi geçiren birine ilk müdahalede ne yapmak lazım? Ehemmiyetli olan nedir? Onu yatırmak mı lazım? Atıyorum bir ne yapmak lazım?
Burada ilk yapacağımız şey çok hızlı bir şekilde 112 acil servisini aramak. Çünkü kalp krizlerinde artık hasta hastaneye ulaştıktan sonra bizim pek çok tedavi seçeneğimiz var.
Hı hı.
Hı hı.
İlaçlarla olsun, anjiyografi yöntemlerle olsun bir şekilde hastayı tedavi etme şansımız oluyor. Ancak kalp krizinde kaybettiğimiz maalesef hastaların önemli bir kısmı hastaneye ulaşmadan önceki süreçte kaybediyoruz. O yüzden bu süreyi oldukça kısaltmak gerekiyor. Artık 112 sistemi oldukça iyi çalışıyor, hızlı bir şekilde ulaşabiliyorlar. Bir kendimizde veya bir yakınımızda bu tür bir kalp krizinden şüphelendiğimiz anda ilk yapacağımız şey hemen 112 sistemini arayıp bir ambulans istemek.
Hı hı.
Burada yapılan yaygın hatalardan birisi de kendimiz veya bir yakınımızı <coughs> işte arabaya koyup taksiye alıp götürmeye çalışıyoruz. Bu da ciddi bir hata. Çünkü ambulansın bize ulaştığı süreden daha kısa bir mesafede bizim hastaneye gitme şansımız yok. Ki ambulans bize ulaştığı anda işte orada belli ilaçları verme şansları olacak, ritim bozukluğu geliştiğinde müdahale etme şansları olacak. Bunları bizim arabada yapma şansımız kesinlikle olmuyor. Bu yüzden ilk yapacağım şey mutlaka 112 sistemini aramak olacaktır.
Tamam.
Yalnızsak mutlaka birilerine ulaşmaya çalışmamız lazım. Orada bir kapıyı açmak, 112'yi çağırdıysak ulaşması, ambulansın bize ulaşması anlamında olabilir. Birilerinden yardım istemek mutlaka gerekiyor. Bu çok önemli. Yatmaktan ziyade oturur vaziyette beklemek daha iyi. Kalbin iş yükünü daha azaltıyor. Aspirin, ya özellikle daha önceden kullandığı ilaçlar varsa kan sulandırıcı ilaç kullanmak mantıklı olabilir ama hani hiç kullanmıyorsa dışarıdan vermek çok doğru olmayacaktır.
Kan sulandırıcı.
Çünkü bu göğüs ağrısının altında yatan başka sebepler de olabilir. Bir doktor önerisi olmadan, doktor görmeden ilaç vermek doğru olmaz açıkçası.
Peki hocam, kalp krizi geçirdik, şansımız var ve 112'den ambulans geldi. Bizi bir en yakındaki sağlık merkezine götürdü. Ve mutlaka bir kardiyoloji acil servisten itibaren bir kardiyoloğun görmesi gerekiyor. Genellikle krizden sonra yapılan ilk tanı, bazen operasyonel de kullandığınız anjiyo. Anjiyo nasıl yapılır, kimlere yapılır, nasıl operasyonel kullanılıyor? Bir anjiyoyu anlatalım mı izleyicilerimize, nedir kalp anjiyosunu?
Tabii anjiyoyu asıl bizim kullanmak istediğimiz alan daha kalp krizi oluşmadan önce. Az önce bahsettiğimiz senaryo gerçekleşmeden bunu yakalayabilirsek çok daha hem biz kolay yapıyoruz, hem hastamızın fayda görme şansı daha fazla oluyor, hem sonrasındaki o kalp yetmezliği gelişmelerini engelleyebiliyoruz.
Tabii. Hı.
Anjiyo yapmak artık çok kolay aslında. Özellikle son yıllarda gelişen tekniklerle el bileğinden hastamızın hastanede yatmasına bile gerek kalmadan bir gün içerisinde taburcu edecek şekilde işlemi yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
El bileğinden küçük bir kesiyle bir iğne yardımıyla giriyoruz. Oraya küçük bir kılıf yerleştiriyoruz.
Hı hı.
Hani serum takarken verilen damar yolunun bir tık daha büyüğü bir şey. Oldukça ağrısız bir şekilde buradan kalp damarlarına ulaşarak oradan kateterler yardımıyla boyalı maddeler veriyoruz. Önce kalp damarlarını bu şekilde görüntüleyebiliyoruz.
Hı hı.
Eğer kalp krizinde olduğu gibi bir tıkanıklık varsa da eğer stentle çözebileceğimiz bir tıkanıklıksa o anda hemen müdahale ederek damarı açabiliyoruz.
Şimdi stent şu an herhalde kalbinde olan Birçok vatandaşımız vardır. Stent takıldıktan sonra vatandaşlarımızda hep şöyle bir his var. Hayatımı normal sürdüremeyeceğim. Daha dikkatli olmam lazım. Belki çalışırken, belki spor yaparken, belki yüzerken hepsinde şöyle bir endişe var. Sanki kendilerini kalp sağlığı açısından yarım insan gibi hissediyorlar. Amiyane olacak ama bu. Hocam, stent uygulaması olan bir hasta nelere dikkat etmeli beslenmeden yaşam tarzına kadar ve bu stentler bir ömür boyu kullanıma müsait mi?
Hastalarımızın çok sorduğu ve söylediği şeylerden birisi artık yarım insan olduğum meselesi, maalesef öyle görüyorlar.
Öyle görüyorlar.
Tabii kalp krizi geçirmeden önce bunu yakalayabilirsek ve stent uygulayabilirsek yani hiçbir şekilde hayatlarından bir taviz vermelerine gerek yok.
Sorun yok. Genelde yakalanabiliyor mu peki hocam?
Yakalanabiliyor. Az önce bahsettiğim belirtilerle hızlı bir şekilde doktora başvurabilirlerse eğer vücut gerçekten ciddi belirtiler bize verebiliyor. Bir göğüs ağrısı, nefes darlığı ortaya çıkabiliyor kalp krizi öncesinde ve kalp bir hasar görmeden bizim burada bir müdahale etme şansımız oluyor. Öyleyse olay gerçekten hayatlarına çok büyük oranda eskisi gibi devam edebiliyorlar. Tabii değiştirmeleri gereken şeyler olacak. Sigara içiyorlarsa mutlaka sigarayı bırakmaları lazım. Çünkü oraya biz stent taktık, damarı açtık ama o ilelebet öyle kalacak anlamına gelmiyor.
Hı.
Tekrar tıkanma ihtimali var. Diğer damarlarında tekrar tıkanıklıklar gelişme ihtimali var. Bunları mutlaka azaltıcı yaşam tarzı değişikliklerimiz bizim yapmamız gerekiyor. Bunlardan en önemlisi bence sigara.
Hı.
Sigarayı kesinlikle bırakmak gerekiyor. Beslenme tarzını tabii daha Akdeniz diyeti dediğimiz sebze meyve ağırlıklı beslenme, zeytinyağlı temelli gıdalar, bunlar üzerinden gitmekte. Et tüketimini, işte tereyağı, diğer yağlı gıdaların tüketimlerini mümkün olduğu kadar azaltmakta fayda var.
Kilo vermeleri gerekiyor mu?
Kilo, <laughs> evet,
Şu göbek çevresi bildiğim kadarıyla kalp kriziyle ilgili de önemli ipuçları veriyor bize.
çok ciddi. Çok ciddi bir risk faktörü göbek çevresi de bizim için.
Ne kadar olması lazım hocam?
90 santim mutlaka altında olması gerekiyor erkeklerde.
Erkeklerde mi? Kadınlarda?
86 santimin altında kadınlarda da olması gerekiyor.
42 bedene falan geliyor kadınlarda.
Yani
Ha? Yani bak, kadınsanız 42 bedenin üzerine çıktıysanız bir riskiniz var. Erkekte de 44 beden.
<laughs> gibi. Öyle diyebiliriz. Bunlara dikkat edersek eğer o stentlerin tekrar daralma ihtimali açıkçası daha azalmış oluyor. Hastalarımızın çok sorduğu şeylerden birisi o stent hep orada kalacak mı?
Hı.
Değişecek mi? Alınacak mı? Hayır, stentlerimiz hep orada kalıyor. Geçmiş yıllarda bazı eriyen stentlerle ilgili denemeler yapıldı, çalışmalar yapıldı.
Evet.
Çok iyi sonuçlar çıkmadı açıkçası uzun vadede.
Hı hı.
O yüzden artık eriyen stentleri kullanmıyoruz. Ama stentin o damarda olmuş olmasının bizim günlük hayatımızla ilgili hiçbir engeli yok. İşimizi yapmamızda, spor yapmamızda hiçbir şekilde bir engel yok. Tabii burada eğer bir kalp krizi geçirerek bunları yaşadıysak, bir stent takıldıysa doktorumuz burada çıkarken mutlaka önerilerde bulunacaktır. Tabii çıktığınız gibi gidip hemen bir halı saha maçı yapmamanız lazım. Bu anlamda bizim doktor kontrollerini belli testleri yaparak neler yapabileceğimizi ancak o zaman karar verebiliyoruz.
Hı. Peki hocam, şimdi vatandaşlar şunu da merak ediyorlar. Kendi aralarında konuşurken diyor ki işte bana yağlı stent takıldı.
Biri diyor ki hayır bana ilaçlı takıldı. Bu stentlerin ömrü de ilaçlı, ilaçsız bunlara göre ayrılıyor mu?
Evet, tabii teknoloji yavaş yavaş yıllar içerisinde gelişiyor. İlk 1990'ların başında bu işler başladığında <clears throat> sadece balon yapılıyordu. Stent teknolojisi o zaman yoktu.
Yoktu, evet.
Damar tıkanıklığı var. Ne yapıyoruz? Oraya bir balon yapıyoruz ve tıkanıklığı açıyoruz. Tabii balonla yapınca gördük ki zaman içerisinde bunlar hızlıca tıkanmaya başladılar. %30'larda 40'lara varan oranda bunlar tekrar daralmaya başlamışlardı bu darlıklar.
Hı.
Sonra stent teknolojisi gelişti. Stent dediğimiz yapı bir metal kafes gibi düşünebiliriz. Örgülü şekilde damarın içerisine.
Evet. Şu an ekranda görüyoruz zaten değil mi?
Evet, evet, gayet güzel bir şekilde görüyoruz.
Stent bu. Evet.
Balonla açtığımız bölgeye tekrar tıkanmaması için bu tür bir yapıyı yerleştiriyoruz.
Tamam.
Sonra baktık ki bunların içerisinde de yine %20'lerde, %25'lerde bir tekrar tıkanma riski var. Bunu azaltmak için neler yapılabilir diye geliştirmeler, çalışmalar yapıldığında da ilaçlı stentler geliştirildi.
Ha.
Orada yerleştirdiğimiz stentin içerisinde özel bir teknolojiyle belli ilaçlar salınımlar yapıldı damar duvarına ve stentlerin tekrar tıkanma ihtimalini ciddi şekilde bu ilaçlı stentler azalttı.
Hı.
%7-8'lere kadar artık düşmüş durumda. Bir yıldaki bunların tekrar daralma riski bu ilaçlı, halk arasındaki ifadeyle yağlı stentler sayesinde.
Tıkanma riski.
Artık tabii çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Eski yıllarda normal stentler de kullanıyorduk ama neredeyse artık tamamen bütün hastalarımıza ilaçlı stentleri kullanıyoruz.
Türkiye'de de üretiliyor zaten artık. Çok kaliteli stentler üretiliyor tabii.
Türkiye'de de yerli üretimler de var. Yerli üretim kaliteli stentlerimiz de var artık.
Peki şimdi kalan süremizde kalp kapak hastalıklarına ve özellikle şu TAVI denilen yöntemi sormak istiyorum. Çünkü hakikaten kardiyoloji, girişimsel kardiyoloji alanında da çok ciddi gelişmeler var. Ar-Ge çalışmaları bir yandan sürerken bir yandan da hastanın yaşam konforunu yükseltecek girişimsel yöntemleri uyguluyorsunuz siz kardiyoloji uzmanları. Önce kalp kapak hastalıklarında önemli belirtileri soracağım. Türkiye'de en çok hangi kapak arıza yapıyor ve tabii nasıl bir yöntemdir?
Tabii kapak hastalıkları açıkçası son 20 yılda benim hani asistanlığa başladığımdan bugüne kadarki geçen süreçte çok net şahit oldum, çok değişti. Eski yıllarda bizim gördüğümüz kapak hastalıkları mitral kapak hastalıklarıydı.
Evet.
Ve onlar daha çok kalp romatizmasına, çocukluktaki kalp romatizması geçiren hastalarımızda gördüğümüz bir hastalık türüydü.
Hı hı.
Genç kadınlara daha çok tutuyordu maalesef. İşte onların hamile kalmaları, ameliyat olmaları bunlar çok, çok ciddi sorunlardı.
Hı hı.
Tabii yaşam tarzımız değişti, ekonomik koşullar iyileşti. İşte çocukların antibiyotik tedavileri almalarıyla, bu enfeksiyonların azalmalarıyla beraber artık romatizmal kapak hastalığını oldukça az görüyoruz. Son yıllarda bunlar ciddi şekilde azaldılar.
Hı hı.
Ama tabii her değişiklik yeni başka bazı sorunlar getiriyor. Yaşam süremizin uzamasıyla beraber artık mitral kapak hastalığı azaldı ama aort kapak hastalığı daha fazla olmaya başladı.
Hı hı.
Çünkü bu bir yaşlı hastalığı.
Aort kapak hastalığı.
Aort kapağı.
Aynı damarlarımızdaki olan kireçlenmeler gibi, kolesterol plaklarının birikmesi gibi, diğer bazı hücrelerin orada birikmesi gibi aort kapak üzerinde de yıllar içerisinde, 10 yıllar içerisinde yavaş yavaş gelişen bu plaklarla beraber bir darlık ortaya çıkabiliyor. Burada maketimizden de gösterebiliriz belki.
Gösterelim mi maketten biraz?
Bakın şu kalpten çıkan aort damarımız, ana damar, bu bütün vücuda kan pompalıyor.
Kırmızı olan.
Kırmızı olan bütün bir vücudumuza, buradan beyne, kollarımıza, daha sonra aşağı dönerek bacaklara, böbreklere, bütün organlarımıza buradan aort damarı vasıtasıyla kalbimiz kan gönderiyor. Tabii bu kanı gönderirken burada bir kapakçık sistemiyle çalışması lazım ki bu kan geriye kaçmasın. Bakın burada aort kapağını görüyoruz.
Evet.
Üçlü bir yapı. Buradan bütün vücuda gönderilen kan kontrol edilebiliyor.
Evet.
Tabii burada yıllar içerisinde özellikle yaşlanmayla beraber kireçlenmeler, kalsifikasyon dediğimiz meydana geliyor ve buna bağlı da bu kapakta daralmalar görebiliyoruz. Nasıl anlayabiliriz bunu meydana geldiğini biz de? Özellikle nefes darlığı yaşlılarda ciddi bir ipucu bizim için.
Önemli bir ipucum bu.
70'li yaşlarda başlayan nefes darlığı, çabuk yorulma, daha önce yapabildiğimiz işleri yapamaz hale gelme, işte daha önce 3 kat merdiven çıkabilirken artık ikinci katta yorulma gibi belirtiler varsa bize bir kapak hastalığı olma ihtimalini düşündürüyor hastalarımızda.
Peki kalbimde bir kapak hastalığı problemi var. Orada tedavi yöntemleri de farklı seçenekler de var. Özellikle tabii son yıllarda kullanılan girişimsel bir tedavi, yani bir operasyondan bahsetmiyoruz. Tabii hangi hastalar için uygundur ve nasıl bir yöntemdir?
Aort kapak hastalığında özellikle eski yıllarda standart tedavi yöntemi açık kalp cerrahisiydi.
Evet.
Göğsünüzü açıyoruz, kapak değişiyor. Tabii bunlar daha çok bir yaşlı hastalığı olduğu için, belli bir yaşın üzerindeki hastalarda olduğu için ek hastalıkları da vardı bu hastalarımızın. Açık kalp ameliyatı açıkçası riskli oluyordu. Hastalarımızın bir kısmını ameliyata veremiyorduk. Bir kısmını ameliyata veriyorduk ama ameliyat sonrasındaki süreçler çok problemli oluyordu.
Bayağı şu göğüs açılıyordu.
Bütün göğüsü açmak gerekiyor. Boydan boya yarıp açmak gerekiyor.
Tabii, tabii.
Kapağın değişmesi gerekiyor.
İyileşmesi çok uzun süreydi.
Sonrasında iyileşme süreci ek hastalıklar da olduğu için bu kişilerde oldukça zorlanıyorduk ve bir kısım hastalarımızı maalesef bu süreçlerde kaybediyorduk. Çünkü cerrahi vermek mümkün olmuyordu. Ama bu TAVI yöntemi sayesinde artık bunları yapabiliyoruz. Anjiyografik işlemlerle yapabiliyoruz bu işlemleri. Bu sefer kasıktan giriş yapmamız mümkün olabiliyor. Yine anjiyoda yaptığımız kateterler gibi kateterlerle kalbimize ulaşıyoruz ve oradan kapağı değiştirmek mümkün olabiliyor oldukça kolay bir şekilde.
Hı. Kapağın tamamını değiştirebiliyor musunuz?
Kapağın tamamını değiştiriyoruz. Eski kapağımız orada kalıyor. O kapağın içerisine yeni kapağı yerleştiriyoruz. Balonlu veya işte kendi açılır özel teknolojiler var.
Oldukça kolay bir işlem. Yarım saat, bir saat civarında işlem bitebiliyor eğer çok zorlu bir vaka değilse. Hastayı uyutmuyoruz bu sırada. Sadece sakinleştirici ilaçlar veriyoruz. Ertesi gün hasta yoğun bakımdan çıkıyor ve işler iyi giderse de bir gün sonra hastayı taburcu edebiliyoruz.
Hayatına ne zaman dönebiliyor hasta?
Hasta birkaç gün içerisinde normal hayatına dönebiliyor. Bakın çalışabiliyor.
Çalışabiliyor mu?
2 gün sonra hastayı taburcu ediyoruz. Birkaç gün bir takip süreci var. Yani bir haftayı bulmadan hasta işine dönebiliyor. Çünkü bir kesi yok. Bir cerrahi yok. Sadece kasıktan 2-3 milimetrelik küçük bir kesi yapıyoruz. Dolayısıyla hasta oldukça konforlu bir şekilde hayatına dönebiliyor. Tabii işin hem konfor boyutu var.
Hı.
Hani hasta çok rahat bir şekilde işine dönebiliyor, yoğun bakımlarda yatmıyor. Hem de tıbbi açıdan bizim yapamadığımız hastalara yapma şansımız oluyor. Şimdi geçen hafta bir hastamıza yaptık.
Hı.
90 yaşında, oldukça yüksek riskli. Normalde cerrahi yapmamızın pek mümkün olmayacağı bir hastaydı. Ancak TAVI yöntemiyle kapağını değiştirdik ve hastamızı şükürler olsun rahat bir şekilde taburcu etme imkanımız oldu.
Hı. Özellikle mortalite riski yüksek olanlarda hakikaten müthiş bir şey bu.
Mortalite riskini yüksek olan hastalarda çok rahatlatabiliyor bizi.
Peki hocam oraya taktığınız suni bir kapak tabii yöntemiyle de.
Aynen.
Bu kapaklar uzun süreli mi? Yani bunları da arada değiştirmek change gerekiyor mu?
Şimdi <laughs> en büyük tartışma konusu bu.
Onu merak ettim.
Bu işlemler yaklaşık 15 yıldır yaygın bir şekilde yapılıyor.
Hı hı.
Yani tahmini ömürleri var. Tabii bunlar biyolojik kapaklar. Bizim oraya götürebilmemiz için katlanabilir olması gerekiyor. Bunun için de biyolojik olması lazım.
Tabii.
Metal bir kapağı oraya götüremeyiz açıkçası. O yüzden de bunların bir ömürleri var. Evet, bunu biliyoruz.
Hı.
Cerrahide de bu tür kapaklar takıldığında 10-15 yıl civarında belli ömürleri vardı bu kapakların.
Tabii.
Burada da tahmini olarak 10 yıllar civarında bir süremiz olduğunu düşünebiliyoruz. Ancak bu kapağı taktık, 10 yıl gitti.
Hı.
Kapak bozulmaya başladığını görüyoruz biz takiplerimizde. İkinci bir kapağı aynı şekilde götürüp takmamız mümkün olabiliyor. Bu şekilde o kapak aynen öyle.
O kapak orada kalırken bir tane daha takılabiliyor mu?
O kapağın içerisine bir kapak daha takabiliyoruz. Bu şekilde yapılan vakalar da yavaş yavaş başladı dünyada artık.
Aa.
Çünkü tabii hastalar da bir yaşlanma süreçleri <laughs> ortaya çıkmaya başladı.
Tabii.
Tabii bunu sonsuza kadar bu şekilde yapamıyoruz. O yüzden de belli yaşlardaki hastalara bu işlemi yapabiliyoruz. Örneğin 50 yaşında bir hasta geldiği zaman çok uygun olmayacaktır.
Hı.
Bir kapağın ömrünün 10 yıl civarında olduğunu en ihtimalle düşünürsek, hadi ikinci bir kapak bu sefer 70'li yaşlarında hastaya tekrar ihtiyaç olacak.
Hı hı. Ya 60 yaş ve üzerine daha mı uygun?
Yani 70 biraz daha uygun şu an için 70'li yaşlarda. Hani çok özel bir riski varsa belki 60'lara çekebiliyoruz.
Hı.
Biraz daha yaşlı hasta popülasyonu için uygun bir işlem bu. Ama tabii teknoloji her geçen gün gelişiyor. İlk yıllarda, bundan 10 yıl önce ilk başladığında ancak hiçbir işlem yapamadığımız hastalara yapabiliyorduk.
Hı.
Artık yüksek riskli olmasa bile 70'li yaşlarındaysa bir hastamız TAVI işlemini yapabiliyoruz kolaylıkla.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Kardiyoloji alanındaki son girişimsel tedavileri de öğrenmiş olduk. Randımanlı şekilde neler kullanılıyor. Sağ olun, var olun hocam.
Ben teşekkür ederim efendim.
Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Efendim bir reklam aramız var. Ardından epilepsi konuşacağız ve uyku problemi olanlar o kadar çok ki bunun kaynağı ne?